Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ibis Paint oynayacağız. Ee, başlayalım. Ee, ve Betül Çakmak yapıyoruz. Ee, saç rengini ne yapabilirim? Saç rengini mavi yapacağım. Biraz küçültmem gerekecek. Kuzenim orada sesler çıkartıyor. Duymuyorsunuzdur bence. Hı. Hı. Boyama, boyama. Sesler çıkarıyor. Dı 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 diye. Yeşil gözler yapacağım. Betül Çakmak. Hı. Dudaklarını kırmızı yapacağım. Minik dudaklar. Biraz büyüteceğim boyayı. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ise yumuşak küçük. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Mükemmel oldu arkadaşlar. Çok iyi. Gerçekten evet. Çok iyi. Arkadaşlar videomun sonuna geliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Ee, yorumlar açık bu arada. Tüm videolarımın yorumları açık olabilir. <laughs>